Ev yapımı pastırma.
Kayseri pastırması için dana antrikot ya da bifteklik kısmı bu şekilde küçük parçalara ya da daha büyük parçalara ayırabilirsiniz. Ben kurutabileceğim şekilde parçalara ayırdım. Ayırıp birkaç gün dolapta dinlendirip kanını süzdürdüm. Şimdi bunları turşuluk tuzla her tarafını kaplayıp yine bu süzgeçli kabın içerisine koyacağım. Daha sonra üzerine de bir ağırlık koyarak buzdolabında yaklaşık 10 gün kadar arada alt üst, yani 1-2 kere alt üst ederek sıkıştırma, yani presleme yöntemiyle içindeki suyunu kaybetmesini sağlayacağım. Böyle her tarafını iyice tuza bulamam lazım. Her tarafını güzelce tuzladım. Bıçakla delip tuzladım. Altı üstü her tarafı tuzla kaplı. Şimdi rahat preslenebilmesi için üzerine bir tabak örtüp böyle bir kapta su koyacağım. Bu ağırlık yapıp etin preslenmesini sağlayacak. Yaklaşık 10 gün bu şekilde suyunu süzdüreceğim. Altında biriken kanı ara ara alacağım ve bu şekilde etin bütün suyunu alıp kurutma işlemini yapmış olacağım. Etlerim yaklaşık 10 gündür suyun içinde. Böyle gördüğünüz gibi presli olarak günde 2 kere tuzun içerisinde değiştirdim. Şimdi dolaptan çıkarttım. Gördüğünüz gibi semsert oldu. Bütün suyunu verdi. Bakın artık hiç suyu akmıyor. Şimdi bu etlerin tuzlarından arınması için bir gün boyu soğuk suyun içerisinde arada suyunu değiştirerek bekleteceğim. Ondan sonra 3-4 gün dolaba iple asacağım ve suyunun süzülmesini bekleyeceğim. Bu şekilde bol suyun içinde 24 saat bekleteceğim ama suyu arada sırada değiştireceğim ki et tuzunu salacak. Tekrar tuzlu suyun içerisinde kalmasın. Etlerim 24 saat suyun içinde dinlendi. Arada suyunu değiştirdim. Artık ne kan kaldı ne bir şey. Şimdi bunları ipliğe geçirip buzdolabına asacağım. İpleri bağladım. Şimdi dolabın içine asacağım. 2-3 gün süzülüp kurutmaya bırakacağım. Ondan sonra da çemenleyeceğim.
Bu şekilde süzülmeye bırakacağım. Altına bir tepsi koydum. Yaklaşık 2-3 gün süzüldükten sonra asarak çemenle kaplayacağım. Sonra gölgede bir hafta 10 gün kurutmaya bırakacağım. Ben küçük parçalardan da yaptım. Siz 2 kiloluk, 1,5 kiloluk büyük parçalardan da yapabilirsiniz. Benim etim bu şekilde denk geldiği için bu şekilde yaptım. Siz istediğiniz büyüklükte, istediğiniz ebatta yapabilirsiniz. Etlerim dolapta 3 gün kurudu. Şimdi çemen tozu, kırmızı toz biber ve sarımsak karıştıracağım. Bundan çemenimi yapıp üzerini sıvayacağım. Çemen yoğurdukça koyulaşır. O yüzden yavaş yavaş su ekleye ekleye sürülecek kıvama gelmesi lazım. Daha sürülecek kıvamda değil. Evet, sürülecek kıvama geldi. Hatta üzerinde denedim. Böyle küçük küçük parçalar şeklinde sıvayıp her tarafını kaplayacağım. Şimdi tek elimle video çektiğim için tamamen gösteremiyorum. Ama böyle minik minik sıvayarak işlemi tamamlayacağım. Evet, minik pastırmalarım korumak için hazır. Daha diğer 3 küçük parça daha var. Onları da bu şekilde kaplayıp balkonda güneş görmeyecek şekilde üzerlerine bir örtü örterek kurutacağım. Balkonda güneş görmeyen bir yerde bir hafta kadar pastırmalarım kurudu. Şimdi bir tanesini kesip dilimleyip içerisini göstereceğim. İşte pastırmalarım bu şekilde. Dış kısmı biraz fazla kurudu. Ama dolabın içerisine gireceği zaman tekrar nemlenecek. Ben bunu streç filme sarıp kullanmadıklarımı buzluğa koyacağım. Siz de o şekilde koyabilirsiniz. Çok serin bir yeriniz varsa muhafaza edebileceğiniz, serin yerde de muhafaza edebilirsiniz.